Fatih Bey, Türkiye'de en ucuz alınabilecek sıfır kilometre otomatik vites araçlar.
Erç Bey, sana altı tane söyleyeceğim. Şu an en uygun otomatik sıfır araç fiyatları ve bunlardan sana öneride bulunacağım.
Tamam.
Hangisi alınır hangisi alınmaz demeyeceğim ama ilk üç sırayı sana söyleyeceğim. Şimdi normalde sıralı gidelim. Şimdi birinci sıramızda Hyundai i on var. bir milyon yüz doksan sekiz bin T L. İkinci sıramızda Kia Picanto var. bir milyon üç, bir milyon iki yüz kırk beş bin T L. Üçüncü sıramızda Suzuki Swift var. bir milyon beş yüz yirmi beş bin T L. Dördüncü sıramızda Renault Clio var. Piyasa arabası bir milyon beş yüz otuz altı bin T L. Beşinci sıramızda Seat Ibiza'mız var. bir milyon beş yüz doksan altı bin T L. Altıncı sıramızda Opel Corsa var. bir milyon altı yüz otuz iki bin T L. Bak şimdi Erç Bey, bunlardan hangisi favorin olur dersen ben ilk sıraya Seat Ibiza'yı koyarım. Kesinlikle. Yani net benim için. Ee, ikinci sıraya Opel Corsa'yı koyarım.
Tamam.
Yine çok güzel, çok şık artık yeni kasaları. Ve üçüncü sıraya Erdiş Bey Renault Clio'yu koyarım. Sonrasını sıralamayı da artık siz belirtin arkadaşlar. İlk üçü ben söyledim. Benim tercihim tabii ki. Belki ilk sıraya siz başka araç koyarsınız. Ee, şu an güncel fiyatları sıfır araçların en ucuz otomatik araçların fiyatı budur. Yorumlarda buluşalım. Var mı bir isteğiniz?
Teşekkür ederim Fatih Bey.
Hoşça kalın. Saygılarımla.